Uzun zamandır sizlere günlük yaşantımın bir parçası olan özellikle iş yaşantımın bazı kısımlarını gösterdim. Sizin de gördüğünüz üzere bir işi sabit bir konumda yapmıyoruz. Hatta aynı şehirde gün içinde bile farklı yerlerde olabiliyoruz. Yani birçoğunuzun normal günlerde çalıştığı gibi sabit bir çatı altında değiliz iş yaparken veya evden uzaklaştığımızda. Örneğin size gün içinde neredesin diye bir mesaj geldiğinde siz bu mesajı ofisteyim diye cevaplayabiliyorsunuz. Ve soruyu soran kişi sizin nerede olduğunuzu, özellikle iş yerinizi biliyorsa tek seferde anlayabiliyor. Fakat bu bizim gibi çalışanların aileleri için geçerli değil. Neredesin sorusu bizim gün içinde farklı yerlerde olabileceğimizden dolayı farklı şekillerde cevaplayabileceğimiz bir soru. Neredesin sorusunun yanında aldığımız diğer sorularda genellikle hava şartları ve şarj durumu gibi sorular oluyor. Çünkü genellikle yoğunluktan dolayı telefonumuzu şarja takmayı unutabiliyoruz ve yine iş yoğunluğundan kaynaklı havanın o anki şartlarını göz önüne alamayabiliyoruz. Bir de az önce saydığım bu kişiler bu sorulardan dolayı sizi gün içinde defalarca darlıyorsa bazen gerçekten canınız sıkılabiliyor. Ben de bu sorulara ve dolayısıyla bu soruna çözüm bulabilmek için kestirme bir yol arayışına girdim ve çözümü iPhone'un kestirmeler uygulamasında buldum. Şimdi bu kestirmeyi sizinle beraber tekrar baştan hazırlayacağım. Fakat videonun sonunda sadece bu şekilde kullanımı değil, farklı şekillerde kullanım senaryolarını da bir iki örnekle örneklendirmeye çalışacağım. Bu kestirmeyi hazırlarken çok fazla teknik detayın içine girmemeye çalışacağım. Fakat bir kavramı bilmemiz gerekiyor. Ondan kısaca bahsedeyim. Değişken kavramı. Değişkenler özellikle yazılım sektöründe çok büyük anlamlar ifade ediyor. Fakat biz günlük hayatımızda da değişkenleri aslında kullanıyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse değişkenler bir bilgi, değişebilen bir bilgi. Fakat biz bunları farklı bir kelimeyle, yani bir kısaltmayla özetliyoruz. Ne demek istiyorum? Şöyle açıklayayım. Hepimizin aklında gram altın fiyatı diye bir değişken var. Doğru mu? Gram altın fiyatı. Şu anda bu değişkenin karşılığı bilenlerin beyninde bin elli bir Türk lirası. Bu sabit bir değer mi? Hayır. Yarın bin elli üç T L olabilir. Ve biz gram altın dediğimizde artık sizin beyninizdeki karşılığı bin elli bir T L değil bin elli üç T L olacaktır. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Gram altın fiyatı değişkenini değiştirmiş olduk. Fakat unutmadan söyleyeyim, çok sık değişmesi videonun konusu değil. Şimdi telefonumun ekran kaydı bölümünü açtım ve sizinle beraber burada kestirmeler uygulamasını açacağım. Siz de o esnada şurada izliyor olabileceksiniz. Kestirmeler uygulamasını açıyoruz. Tabii ben burası için bir boş klasör hazırladım diğer kestirmelerimin ekranı meşgul etmemesi için. Sağ üstte bulunan artı ikonuna tıklıyoruz ve yeni bir kestirme ekranı açılıyor. Burada üstte yer alan kısma, yani yeni kestirme bir yazıyor şu anda. Bunun adını değiştiriyoruz. Buraya yazacağımız isim Siri ile beraber bu uygulamayı kullandığımızda çağıracağımız ismi de temsil ediyor. Ben buraya hanıma rapor ver yazacağım.
Kaydettim ve kestirmenin ismi hanıma rapor ver olarak değişti. Şimdi burada işlemler ekleyerek bütün kestirmemizin adımlarını tamamlayacağız. Birinci işlemimizi ekliyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi ilk aldığımız soru neredesin? Dolayısıyla ilk ihtiyacımız olan şey konum bilgisi. Hemen buradan işlemlere konum yazıyoruz ve şu anki konumu al seçeneğini tıklıyoruz. Kestirmemiz bu şekilde anlık konumumuzu almaya çalışıyor. Hemen yanında bulunan ikona tıklıyorum. Tam konum en yakın yüz metre diyor. Ben bunu en iyi olarak değiştirmek istiyorum. Çünkü bazen bulunduğunuz konuma göre yüz metreyi hesaplayamayabiliyor. En iyi yapalım. O nasıl biliyorsa öyle hesaplasın. Şimdi buradan hemen altta zaten gördüğünüz çıktı. Konum ayrıntılarını al diyorum. Yani konumumuzu biz kestirmemizin içine çektik. Fakat bunun ayrıntılarına ihtiyacımız var. Konum ayrıntılarını al dedim. Hemen zaten yukarıdaki konuma otomatik bağlandı. Şu anki konum girişinden ayrıntı bilgisini al diyor. Hemen bu ayrıntı ikonuna tıklıyorum ve burada farklı değişkenler görüyorum. Ben hangi bilgiyi istiyorsam bunu buradan çekebiliyorum. Burada şöyle bir durum var. Bu konumu aldığımızda şehir seçtiğimizde konumun ilçesini seçiyor. İlçe seçtiğimizde konumun ilini seçiyor. Yani burada bir yazılımsal bir sıkıntı var. Dolayısıyla ben aslında il istiyorum ama ilçeyi seçeceğim. İlçe bilgisini aldım. Gerçi şu, şu anda bunun sırası çok önemli değil. Şu anki konum girişinden ilçe bilgisini aldık. Tekrar bir konum ayrıntısını al dedim. Şu anda diyor ki ilçe girişinden ayrıntı bilgisini al. Hayır, ben ilçeden değil. Bu değişkeni buradan siliyorum. Tekrar konuma tıklıyorum ve şu anki konum. Yine aynı konum bilgisinden bu sefer şehir bilgisini al dedim. Yine konum ayrıntılarını al dedim. Şehir girişini tıklıyorum bu sefer. Şehri buradan seçeceğim. Şu anki konum diyorum. Yine altta bir ayrıntı çıktı. Buradan bu sefer sokak bilgisini aldım. Hayır, madem elimde imkan var abartabilirim. Her türlü imkan söz konusu. Tekrar bir konum ayrıntısı al dedim. Sokak değil de konuma tıkladığımda şu anki konum değişkenine bastım. Başka ne seçebiliriz? Enlem boylam bile seçebiliyoruz. Yani abartmak bizim elimizde. Ben direkt bölge demek istiyorum. Şu ana kadar olan kısımları hızlı bir özetleyeyim. Telefonumuz şu anki konum bilgisini ilgili uygulamadan çekiyor. Bunun içerisinden ilçe, şehir, sokak ve bölge bilgilerini ayırıyor. Bunları da ayrı ayrı isimlere, değişkenlere atıyor. Yani biz ilçe dediğimizde cihazımız şu anki konumumuzun ilçesini telefondaki hatadan dolayı ilini alıp ilçenin içine saklayabiliyor. Konum bilgisi için bu kadar yeter. İkinci soru, hava nasıl oralarda? Şarkı değil, sadece merak açısından yani. Hava durumu diyorum. Burada seçeceğim şey şu anki hava durumunu al. Diğer sekmeler bazen sapıtabiliyor. Şu anki hava durumunu al dedim. Ve burada dikkat ederseniz araya herhangi bir bağlantı atmadı. Şu anki konumunun şu anki hava durumunu al dedi. Bu bilgiyi aldı fakat şu anda ne yapacağı konusunda bir fikir sahibi değil. Biz burada bunu anlatacağız cihaza. Hava durumunun bu sefer ayrıntılarını al diyorum. Yine aynı şekilde hemen bağlandı. Hava durumu girişinden Benim burada istediğim tabii ki nerede o? Sıcaklık bilgisi. Hava nasıl oralarda dedi. Bizden de sıcaklık bilgisini istedi. Ben tekrar hava durumu ayrıntısı al diyorum. Farkındaysanız burayı bağlamadı. Değişken seç diyorum ve şuradan hava durumu değişkenini seçiyorum. Hava durumu girişinden yine bir ayrıntı istiyorum. Ne olabilir? Yağış olasılığı olabilir. Ve yine bir hava durumu değişkeni seçiyorum. Şuradan. Ve bunu da rüzgar hızı olarak belirliyorum. Rüzgar da bizim için önemli bir parametre. Ve son olarak da pil düzeyini al dedik. Şu anda bu pil düzeyi burada duruyor. Evet, şu anda tekrardan neleri aldık, nerelere aktardık hızlıca bir göz atalım. Şu anki konumumuzu aldık. Seçenek olarak en iyi konumu seç dedik. O kendi belirleyecek nasıl seçtiğini. Bu şu anki konum bilgisinden ilçe, şehir, sokak ve bölge bilgilerini ilgili değişkenlere aktardık. Bundan ayrı olarak şu anki konumun hava durumu bilgisini çektik ve hava durumu bilgisinin içerisinden sıcaklık, yağış olasılığı ve rüzgar hızını yine ilgili değişkenlere aktardık. Ve bunların yanı sıra bir de pil düzeyini aldık. Aklıma gelen son bir şeyi eklemek istiyorum. Bu güzel bir özellik. Ben buraya mesafe yazacağım ve mesafeyi al özelliği çıkacak. Pil düzeyinin altına koyduğum için otomatik olarak pil düzeyi arasındaki mesafeyi bulmaya çalışıyor da hani nasıl bunu başaracak bilmiyorum. Konumuz değil. Şu anki konum ile pil düzeyini tabii buradan sileceğim. Benim şu anda buraya bir adres girmem gerekecek. Ben şimdi buraya, biz Mersin'de olduğumuz için Mersin merkezde bir caddenin adresine gireceğim. Sanki evim Sakarya Caddesi'ndeymiş gibi bir hesaplama yapmasını isteyeceğim şu anki konumla. Bunu da aldık ve mesafe değişkeni içine atadık. Ben daha önce bu çalışmayı yaptığım için altta metin diye bir kısa yol çıktı. Fakat sanki o çıkmamış gibi yapacağım. İlgili işlemlerden metin diye aratacağım ve bu özelliği alıp aşağıya ekleyeceğim. Şimdi yukarıyı zaten az önce özet geçmiştik. En alta da metin diye bir özellik ekledik. Bunun içine giriyoruz. Asıl olay burada başlıyor. Burası bir metin alanı. Tıpkı mesajlarda yazdığımız alan gibi aynı alan, metin alanı. Bütün olay da zaten burada. Şu anda ben buraya bir mesaj hazırlayacağım. Fakat içine koyacağım bilgiler değişkenlerden oluşacak. Şöyle yapalım. Merhaba patron. İlk önce neyi söyleyelim? Tarihi. Tarih değişkenini almadım. Sistem bunu otomatik olarak aldığı için en sonda şu anki tarih diye bir özellik var. Altta da bunun örneğini görebiliyoruz. dokuz Eylül iki bin yirmi iki saat dokuz kırk bir olarak yazıyor yani sistemde. Biz bunu buraya ekledik. Merhaba patron. Şu anki tarih. Şu anki tarih bir değişken. O anda şu anki tarih kaçsa oraya onu ekleyecek. Biz sanki eklemiş gibi şu anki tarih tarihinde ve saatinde. İkinci bilgimiz ne olsun?
İlçeyi buraya koymamış. Ben şuradan değişken seç diyeceğim. Ve yukarıdan ilçe, yani az önce de bahsettiğim gibi aslında il bilgisini alacağım. İlinde virgül. Şimdi ilçe bilgisini çekebilirim. Aslında şehir değişkeninin içine atadığı. Şehir ilçesinde sokağa yazalım. Bilmem kaç sokak veya caddede diyelim ve bölge yazalım. Bölgesindeyim. Hava sıcaklığı, hemen şuradan tekrar sıcaklık değişkenimizi alalım. Sıcaklık değişkenini oraya aldığını varsayıyoruz. Derece yazdık. Muhtemelen yanına bir derece sembolü koyacaktır ama okumak daha keyifli. Yağış ihtimali, yağış olasılığı değişkenini koydum. Ve rüzgar hızı, rüzgar hızı değişkenini oraya ekledim. Olarak belirlenmiştir. Pil düzeyi ve mesafe değişkenini kullanmadık. Onları da şuraya ekleyelim. Bulunduğum konumdan eve olan mesafem, mesafe değişkenini koyduk. Boşluk bıraktık. Kilometre yazdık çünkü kilometre cinsinden hesaplıyor. Ve telefonumun şarjı. Buraya bir nokta koyduk. Bir okuyayım burayı. Merhaba patron, şu anki tarih tarihinde ve saatinde ilçe ilinde, şehir ilçesinde, sokak caddede ve bölge bölgesindeyim. Hava sıcaklığı şu derece, yağış ihtimali bu kadar ve rüzgar hızı bu kadar olarak belirlenmiştir. Bulunduğum konumdan eve olan mesafem, mesafe kilometre ve telefonumun şarjı da pil düzeyi. Bakıyorum başka herhangi bir şey var mı atladığım? Yok. Şu anda hazırladığım metnin tamamı bitti. Buradan çıkabilirim. Ve son işlemim kaldı. Ben bunu WhatsApp'la mesaj gönder olarak ekleyeceğim. Ve hemen onu yukarıya bağladı bile. Metin mesajını, yani yukarıdaki metni alıcılar kişisine gönder dedi. Ben hemen buradan rehberden ilgili kişiyi seçeceğim ve kestirmem hazır. Herhangi bir eksik yok. Araya bir iki farklı güzellik de eklenebilir ama sonraki iş olsun. Bitti diyorum ve kestirmem şu anda hazır durumda. Ekranı kapatıp bunu Siri ile çalıştırabilirim ama ekranı kapattığımda ekran kaydı da kapanıyor aynı zamanda. Az önce video bu yüzden kesildi. Şu anda burada bunu test edeceğim. Hanıma rapor ver. Bakalım ne yapacak.
Göndermek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsun?
Mesajı şu şekilde oluşturmuş. Merhaba patron. yirmi altı Kasım iki bin yirmi iki on sekiz sıfır altı tarihinde ve saatinde Mersin ilinde adres kısımlarını atlıyorum. Şu cadde, şu ilçe falan gibisinden. Türkiye bölgesindeyim. Hava sıcaklığı on beş nokta on dört derece, yağış ihtimali sıfır ve rüzgar hızı dört nokta otuz üç kilometre bölü saat olarak diyecekmiş. Ben oraya boşluk bırakmamışım. Arada bir boşluk olacak. Belirlenmiştir. Bulunduğum konumdan eve olan mesafem beş nokta yirmi beş küsür kilometre. Abartının da artık sınırları olmuş. Ve telefonumun şarjı kırk üç olarak Harbiden de telefonun şarjı kırk üç. Yazmış ve mesajı oluşturmuş. Bana soruyor göndereyim mi diye. E, tabii ki göndereceğiz. Rapor veriyoruz. Basıyoruz ve mesajı gönderiyoruz. Konum olarak da şu anda benim bulunduğum konumdan işaretlemiş olduğum Sakarya Caddesi'ne olan mesafeyi harita üzerinde ölçmüş. Gerçekten de beş buçuk altı kilometre falan bir mesafe burası. Gönder dediğimde gitti diyor ve şimdi WhatsApp'ı açıyorum.
Bitti.
Ekranı az önce temizlemiştik. Çok şey çıkmasın diye. Mesajı buraya gönderiyor. Az önce göndermeye çalışırken beklememden kaynaklı ekranı kapattı. Mesajı tekrar gönderdiğimde tabii tarih, saat ve şarj durumu değişmiş oldu. Konum nasıl değişti onu anlamadım. Yani beş yirmi beşten beş yirmi altı olmuş. Böyle ufak tefek dediğim gibi sapmalar olabiliyor. Fakat kestirmeyi bu şekilde kullanabiliyoruz. Bir de şimdi bu kestirmeyi hanım istediğinde nasıl devreye alacağız onu göreceğiz. Yine aynı şekilde kestirmeler ekranına giriyoruz. Altta ortada otomasyon bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Şu anda ben bütün otomasyonlarımı ekran temiz olması açısından sildim. Burada kişisel otomasyon yarat kısmına giriyoruz. Ve belirli tetikleyiciler görüyoruz burada. Bir saate veya alarma, konuma, mail veya mesaj durumlarına gibi bazı tetikleyicileri bu ekranda görebiliyoruz. Bununla ilgili farklı videolar da çekeriz. Ben buradan mesaj kısmını seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu ekranda WhatsApp kısmı yok. Yani tetikleyicilerin içinde WhatsApp üzerinden tetikleyemiyorsunuz. Ben de bu tetikleyiciyi mesajlar uygulaması üzerinden kullanacağım. Buradan mesaj kısmına giriyorum. Buradan bir gönderen seçmemi istiyor. Hemen şuraya isim yazarsam bulur mu? Bulur. Bitti dedik. Mesaj içeriyor diye bir seçenek sunuyor. Ben buraya rapor ver canım diyelim. Birazcık daha yumuşatalım oradaki. Hani madem rapor veriyoruz en azından sanki istekli veriyormuş gibi olsun. Bu şu demek, patron kişisinden gelecek olan ve içinde rapor ver canım kelimesi geçen bir mesaj benim bu kestirmemi tetikleyebilsin. Yalnızca rapor ver canım da yazabilir yani sorun değil. Sonraki dedik. Peki ne yapayım dedi. Az önce yapmış olduğumuz gibi sanki buradan bir işlem seçiyoruz. Diyoruz ki kestirmeyi çalıştır. Hangi kestirme? Hanıma rapor ver kestirmesini çalıştır. Başka herhangi bir işlem yapmamız gerekmiyor. Özetini de geçiyor bize. Şöyle bir mesaj aldığımda rapor ver canım patronun adresinden gelecek. Kestirmeyi çalıştır. Kestirmeyi de zaten belirledik. Bitti diyoruz. Buradan ana ekranımıza dönüyoruz. Patronun telefonundan ilgili yeri açacağız şimdi. Şu anda iki ekranı da görüyorsunuz. Ben buraya rapor ver canım yazdığımda bu mesaj benim telefonuma ulaştığında şu anda ulaştı ve kestirmeler tetiklendi. Çalıştıra bastığımda arka planda işlemleri yapmaya başlıyor. İki ekrandan da çıkalım. İkisinin de WhatsApp kısmına gelebilirim. Evet. Tekrar benim ekranımda bütün bilgileri baştan hesapladı ve göndermemi söyledi.
Aynı şekilde mesaj da karşı tarafa geldi. Yani patron istediği zaman kölenin telefonunu uzaktan tetikleyebiliyor. Tabii ki burada Apple'ın gizlilik politikası devreye giriyor. Direkt olarak size bu kestirmeyi çalıştırmanıza izin vermiyor. Ben yine de onay vermek zorundayım. Köle ama öyle sistemli kölelik yani. Tabii şimdi işin eğlenceli kısımlarını bir tarafa bırakalım ve gelelim siz bu uygulamaları nasıl kullanabilirsiniz? Bunları çocuğunuzun veya yaşlınızın telefonlarına kurduğunuzda size belirli saatlerde en azından ekranda uyarı çıkabilecek şekilde mesaj göndermelerini isteyebilirsiniz. Yani sizin tetiklemenize gerek yok. O saatte bu bilgileri toplayıp size mesaj göndermesini isteyebilirsiniz. Tabii Apple'ın gizlilik politikaları gereği ekrandan bunların onaylanması gerekecektir. Fakat bunları mesaj olarak göndermeden de telefonun içinde saklayabileceğiniz bazı kestirmeler oluşturabilirsiniz. Yani bunların hepsini kaydet ve belirli saatlerde notlar uygulaması içerisine bir yerde sakla diyebilirsiniz. Tabii biz demiyoruz bunu gidin eşinizin telefonuna kurun, onlardan bilgi toplayın. Sakın ha yanlış anlaşılmasın. Özellikle sağlık problemi çeken bazı ailelerde güzel olabilecek bir özellik olarak kullanılabilir. Teknolojinin iyi yanlarını kullanalım. Daha doğrusu teknolojiyi iyi niyetlerle kullanalım yani. Kötü niyetlerle kullanmayalım lütfen. Benden bu haftalık da bu kadar. Beni hemen şurada çıkan Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
İstediğin bilgileri ilettim fakat bu hiç hoşuma gitmedi. Eğer tehlikedeysen üç defa göz kırp.